Merhabalar. Olacak O Kadar programı Türkiye'de, Türkiye televizyonlarında tam 21 yıl sürdü. Aç gözünü seyret, tekrarı yok bunun, işimiz muhabbet, efkarı yok bunun. Arada bir zülfiyare dokundum, tam yerine rast geldi manzara koydum. Olacak, olacak, olacak o kadar. Olacak, olacak, olacak o kadar. Kankana bölgesinde Kankana bölgesinde kayışlar kekleniyor. Kankana bölgesinde kayışlar kekleniyor. Anladın mı?
Ne bileyim ya.
Ben de anlamadım. Bu nasıl bir şey? Haberden çok sanki bir şey gibi.
Şifre.
Şifre gibi bir şey. Kankana bölgesinde kayışlar kekleniyormuş. Ne demek acaba bu?
Ya Allah Allah. Ya abi ne kankanası ne kayışı ya. Marmara bölgesinde yağışlar bekleniyor diyor burada işte.
Oho! Veysel abinin gözleri göz olmaktan çıkmış, yalancı dolmaya dönmüş.
Desene ben körüm. Hatta neyin ne olduğunu göremiyorum o zaman ben.
Ya abi sen neden şöyle bir doktora görünmüyorsun Allah aşkına göz muayenesi için?
Oho, şimdi buradan kalkacaksın, hastaneye gideceksin. Doktoru bulacaksın. Sıraya gireceksin. Sıra sana gelecek. O anam ölme. O hayvanın adı ne? Ölme eşeğim ölme. Hey hey.
Oho asıl sana abicim. Bir yere gittiğin yok. Olduğun yerden görünüyorsun doktora artık.
Olduğum yerden mi? Nasıl oluyor ya? Anlamadım.
Aa, çok kolay. Nasıl mı? 3G ile SSK 3G hastanesi açtı.
Ana, telefondan mı muayene ediyorlar?
Aynen. Dur senin gözünü de muayene ettirelim Veysel abi.
SSK Devlet Hastanesi'ne hoş geldiniz. Dahiliye için 1'e, kulak burun boğaz için 2'ye, göz hastalıkları için 3'e, deri ve cilt hastalıkları için 4'e,
Göz için üçe mi basın dedi.
3'e bas.
nöroloji için 5'e.
Hop bastık. Ha, doktor bey bir dakika.
İyi günler.
Doktor.
Ha, söyle.
Ay doktor bey. Doktor bey nasılsınız efendim? Saygılar sunuyorum doktor bey.
Ben göz doktoru Rasim Yaprak. Şikayetiniz nedir?
Efendim benim gözüm bozuk da gözümü bir muayene ettir dedi arkadaşlar.
Yaklaştır şimdi gözüne telefonu.
Yaklaştırayım mı? Daha mı yaklaştırayım?
Daha da yaklaştırın.
Daha yaklaştırayım efendim.
Daha da yaklaştırın.
Daha yaklaştırayım mı efendim?
Ya o kadar yaklaştırmasına gerek yok ki, göz ameliyatı mı oluyor bu adam?
Ama doktor bey yaklaştır diyor.
Sokun şunu gözünüze.
Yaklaştırdım doktor bey, görüyor musunuz?
Hı hı. Hmm.
Ne bu?
Şimdi sizden şunları okumanızı istiyorum.
Heh, doktor ekrana harfleri getiriyor.
Ha. Evet, okuyorum doktor beyciğim.
Bu harf.
Ö,
Bu.
S,
Bu.
B, B.
Şimdi bu.
Onun altındakini okuyamıyorum doktor bey.
Gözünüz 2 numara hipermetrop. Size gözlük yazacağım.
Allah razı olsun doktor bey.
Reçeteniz birazdan telefonunuza kısa mesaj olarak gelecek. Geçmiş olsun.
Doktor bey, doktor bey kapatmayın, bir dakika bir şey daha soracağım. Efendim biraz benim boğazlarım ağrıyor, öksürüyorum. Bu nasıl göstereyim?
O benim alanım değil. 4'e basın lütfen.
Ha, peki efendim. Onun bırak işte bunu. Dörde basıyorum.
Doktor beye bağlıyorum.
Çıktı çıktı çıktı. Efendim hayırlı günler.
İyi günler. Şikayetiniz nedir beyefendi?
Ben biraz öksürüyorum. Boğazlarım öksürüyor. Nasıl yapacağız, benim boğazlarıma bakmak ister misiniz efendim? Evet. Ne yapayım?
Telefonu sırtınıza koyup öyle öksürür müsünüz? Ben sırtınızı dinlemek istiyorum.
Öksüreyim, sırtımı dinleyeceksiniz. Yardımcı olun. Sırtıma yapış.
Öksürün. Hah, daha öksür.
Öksür.
Ha.
Bir de bademciklerinizi görmek istiyorum. Telefonu ağzınıza sokun.
Peki sokuyorum efendim.
Bir A deyin bakayım.
Efendim? Ha, A diyeyim.
Heh, A, heh.
A.
Sok, dibine kadar sok.
Tamam mı sokayım? A.
Abi hepsini alamıyor musun?
A. A. Şu kadarı dışarıda. A.
Ha, bademcikleriniz kızarmış ve şişmiş.
He.
Ben size bir hap ve gargara yazacağım. Birazdan reçeteniz cep telefonunuza kısa mesajda gelecek. Geçmiş olsun efendim.
Doktor bey, doktor bey. Bir de efendim kesik kesik söyleme sahip işiyorum. Mabadımda da yanmalar oluyor efendim.
Ha, o konuya ben bakmıyorum. Siz altıyı tuşlayın. Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Tamam. Nasıl altıya bas? Altıya bas.
Doktor beye bağlıyorum.
Bak geldi.
Efendim saygılar.
Ben Doktor Murat. Geçmiş olsun. Şikayetiniz nedir?
Benim mabadımda efendim yanmalar oluyor. Çok ıkınınca yanma yapıyor.
Çişe çıkma durumunuz nasıl?
Kesik kesik, kesik kesik, evet kesik şey yapıyorum, işiyorum.
Kesik kesik. Hmm.
O zaman size bir prostat muayenesi yapmak zorundayım.
Ne yapmam lazım?
Çok basit. Elinizdeki o telefonu mabadınızdan içeri duğul edeceğiz.
Mabadımdan içeri. Yapamam. Hayır, bunu yapamam doktor.
Yaparsınız, yaparsınız.
Yapayım mı?
Yaparsın abi, yaparsın.
Yaparım. Yaparım. Ne yapayım? Tıpta ayıp yok. Ne yapayım abi?
Ya.
Tamam, madem istiyorsunuz.
Abi ne yapıyorsun?
Kemerimi açıyorum, sokacağım ya.
Abi yeni aldım telefonu, ne yapıyorsun? Başkasının telefonunu al bul ya.
Allah Allah ya, ne olacak? Adam hasta, bırak soksun.
Nasıl ya?
Yok, soksun soksun. Sok abicim, sok sen. Hepsini sok.
İyi, Allah şifa versin bari.
Biraz da sola çevirin. Çevirin, korkmayın. Çevir. Heh. Oo.
Oh.
Olacak, olacak, olacak o kadar. Olacak, olacak, olacak o kadar. Olacak, olacak, olacak o kadar.